Merhaba gençler, FizikGT Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu videoda iş enerji ile ilgili olarak bir deneme sınavı hazırladım. 15 sorudan oluşuyor. Bunun PDF'sini indirip kendiniz önce çözün. Çözemediğiniz soruları buradaki çözümleri izleyerek kendinizi geliştirmiş olursunuz. ÖSYM tarafından en çok tercih edilen ya da sorulan soru tarzlar üzerine örnek verdim. Ve o soruların benzerlerini sormaya çalıştım. Hepinize iyi seyirler. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Şimdi bizim birinci soruda sürtünmeleri önemsiz olduğu bir ortamda M kütleli bir cisim şekildeki gibi bir numaradan bırakılıyor ve iki numaradan geçerken bize 3 tane yargı vermiş. Bu yargılardan hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi burada hemen yatay düzleme göre yerçekimi potansiyel enerjisi azalır. Evet, doğrudur. Çünkü yükseklik azaldığından dolayı buradaki potansiyel enerjisinin belli bir kısmını burada kinetik enerjiye çevirecektir. Kinetik enerjisi artar. Zaten biraz önce söylediğimiz potansiyel enerjiden kaybı kinetik enerjiye almıştır. Cismin yatay düzlemde mekanik enerjisi azalır. Şimdi mekanik enerjinin azalması için ortamların sürtünmeli olması gerekiyor. Bu ortamda bir sürtünmeden bahsedemeyiz. Böyle bir sürtünmemiz yok zaten. Ortam sürtünmesiz olduğu için de burada mekanik enerji ne olacaktır? Korunacaktır. O zaman bu seçenek yanlış oldu. Doğru cevabımız 1 ve 2 olarak yazalım. Düşey kesiti şekildeki gibi verilen sürtünmesiz K, L, M, P, R, S yani şu yolu izleyerek dönen bir cismin hareket grafiği ya da şekli bize verilmiş. Buna göre bu önermelerden hangileri doğrudur diyor bize. L noktasındaki kinetik enerjisi M noktasındaki bizim yere göre potansiyel enerjisine eşittir. Bakın burada bu soru tipinde buraya hemen 3E yazabilirim. Neden 3E yazdım? Çünkü 3H yüksekliğimiz var. L noktasından giderken burada potansiyel E potansiyele E yazarsam bunun E kinetiği burada 2E'ye eşit olmalıdır. Çünkü enerji korunacak, ortam sürtünmesiz. M noktasına geldiğimiz zaman potansiyel enerjisi 2E oldu. Kinetik enerjisi ise E olacaktır. Peki bize ne demişti? L noktasındaki kinetik enerjisi M noktasındaki yere göre potansiyel. L noktasındaki kinetik enerjisi 2E ise M noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi de 2E. Bu doğrudur.
M noktasındaki kinetik enerji R'deki ne eşittir? M noktasındaki kinetik enerjimiz E'dir. R noktasından geçerken bakın seviyeleri aynı olduğu için, aynı seviyeden geçtikleri için buradaki denklemin aynısını buraya da yazabilirim. O da kinetik enerjilerinin bize eşit olacağını söylüyor. Çünkü ortam sürtünmesiz. S noktasındaki mekanik enerjisi P'deki mekanik enerjisine eşittir. Bu da doğrudur. Çünkü enerji kaybolmayacağı için toplam enerji mekanik enerjiyi verecektir. Mekanik enerji de yolda kaybedilmediğinden dolayı da eşit olacaktır. Doğru cevabımız burada E seçeneği olur. Evet, üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda sadece yatay düzlemin sürtünmeli olduğu, yani buranın sürtünmeli olduğunu M kütleli cisim K noktasından V0 hızıyla atılıyor ve H kadar bir yüksekliğe çıkıp buradan tekrar geri dönüyor. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğrudur? Cismin kütlesi artarsa çıkabileceği H yüksekliği azalır. Burada hemen enerjiden gidelim. Burada 1 bölü 2 mv karemiz var. Yol üzerinde eşit olacaktır. Sürtünmeden dolayı kaybettiği bir enerji KMG, bu bize sürtünmeyi verecek, çarpı X artı buradaki potansiyel enerjisi MGH'ın toplamına eşit olmalıdır. Bakın dikkat ederseniz burada M'ler zaten gidiyor. O zaman kütlenin bir önemi yok. Yani kütle çıkabileceği yüksekliği etkilemiyor. Alfa açısı H yüksekliği değişmez. Yani H yüksekliğinin bize değişmediğini söylüyor. Doğru, çünkü bu formül üzerinde hiç açıyla ilgili bir şey kullanmadık. Açı nerede fark edecek? Çıkma süresini ya da inme süresini değiştirecek. Ama sürtünme olmuş olsaydı değiştirirdi. Ama sürtünmesiz bir ortam, yani şu bölüm sürtünmesiz olduğundan dolayı da bu bize hiçbir şekilde değiştirmeyecektir. Doğrudur. X uzunluğu artarsa H yüksekliği değişmez. X uzunluğunu artarsa sizin buradaki sürtünme kuvvetini arttırıyorsunuz. O zaman toplam yani enerjisi azalır ve çıkacağı yükseklik miktarı da azalacaktır. Bu da yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği olur. Düşey kesiti şekildeki gibi olan cisim A'dan D'ye geliyor. Buradan geçerken 2 kilogram kütleli cismin B, C ve D'deki hızları bize sırayla verilmiş. Buna göre bu önermelerin hangilerinin doğru olduğunu bize soruyor.
Şimdi buradan geçerken bunun bir kinetik enerjisi var burada. 1 bölü 2, 2 çarpı 36'dan bir 36 jülümüz var. Buradan geçerken 1 bölü 2, 2 çarpı 4'ten 4 jülümüz var. Ve buradan da geçerken 1 bölü 2, 2 çarpı 2'den 64 jüllük bir kinetik enerjiye sahibiz. Bir de potansiyelleri yazalım. 20 çarpı, hemen 20 çarpı 20'den 40 jüllük bir potansiyel enerjimiz. Burada 60 jül oldu. Nasıl yaptım? MGH'den yapıyorum. 2 çarpı 10 çarpı 3'ten 60 jül gelecektir. İlk başlangıç esnasındaki enerjimi de yazarım buraya. 120 jüllük bir enerjimiz var. AB noktaları arasında sürtünmeye harcanan enerji 44 jüldür. Buradaki toplam enerji 36 potansiyelden geldi. 40 da buradan geldiği zaman 76 jül oldu. Benim başlangıç enerjim, ilk enerji ise hemen 120 jüldü. Bunu çıkarttığımız zaman 100, burayı çıkarttığımız zaman 44 jül bulacağız. Evet, doğru. BC arasında yere göre mekanik enerjisi sabittir. BC arasında mekanik enerjiye bir bakalım. Şimdi buradaki toplam enerjimiz 36, 40 daha, 36, 40 daha 76 oldu. Şimdi buradaki enerjimiz ise bakın 60 burada var. 4 de buradan geldi. 64. Burası 76, burası 4 oldu. O zaman burası yanlış olacaktır. Sabit değildir. CD noktaları arası sürtünmesizdir. Şimdi toplam enerjiye yine toplam enerjiden gidiyorum. Burada 4 jülümüz var. Burada 60 jülümüz var. Toplam 64. D noktasına vardığı zaman da yine 64 olduğu için o zaman ne yaptık? CD noktası arasındaki kısım sürtünmesizdir. Doğrudur. Doğru cevap Denizli oldu. Yani sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasında durmakta olan M kütleli cisim sabit bir F kuvvetiyle L noktasına kadar çekilmiş. Daha sonra L noktasında geçtikten bir süre sonra da gelmiş buraya çarpmış ve buradaki bize neyi soruyor? Sıkışma miktarının ne kadar olacağını ya da nelere bağlı olacağını sormuş soruda. O zaman burada bir enerji aktarımı meydana gelecektir. Ortam sürtünmesiz olduğu için F çarpı X eşittir. Hemen 1 bölü 2 K çarpı X'in karesi.
Buna da X üssü diyelim. Şuraya da X üssü dedik. Şimdi burada bizim ne kadar şunu bulmamızı istiyorsa bir defa esneklik sabitini bilmem gereklidir. KL arasındaki uzaklığı bilmem lazım. Ne kadar enerji aktarıldığından dolayı. F kuvvetinin büyüklüğünü bilmem gerekiyor. Yapılan iş F kuvvetine bağlıdır. Ama cismin kütlesini bilmeme gerek yok. Ortam sürtünmesizdir. Zaten buradaki formülde buradaki kütleyi kullanmadım. Doğru cevabımız 1, 3 ve 5 olacaktır Ceyhan. Evet gençler, 7. soruyla devam ediyoruz. Güzel bir soru 7. soru. Benzeri üniversite sınavında da geldi. K cismi yere çarpıncaya kadar geçen sürede neler olup bittiğiyle ilgili önerme sorusu. Şimdi ilk başlangıçta burada 4M bir potansiyelimizi yazalım. 4mg H'lık bir potansiyel enerjimiz var. L cismi potansiyel enerjisi MGH kadar artar demiş bize. Şimdi bu kütleyi buraya bıraktığınız zaman L'nin potansiyeli buraya, yani cisim buraya gelecektir. Bu da H kadar yüksekliğinden MGH kadar potansiyel enerjisi artmıştır. K cisminin yere göre potansiyel enerjisi 4 MGH kadar olacaktır. Doğru. 4 MGH'ı kaybedecektir ve bunu iletecektir. Sistemin potansiyel enerjisi 3 MGH kadar azalır. Başlangıçta 4 MGH'ımız vardı. Sonra MGH oldu. 3 MGH da kinetik enerjiye dönüştü. O zaman bu da doğru oldu. Cevap E seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasında durmakta olan cisme F kuvveti uygulanarak harekete geçiriliyor. Cismin kütlesi 2m olsaydı hızı ve enerjisi ilgili hangileri doğru olurdu? Şimdi buradan buraya gelirken kim iş yapacak? F kuvveti iş yapacak. F çarpı X neye eşit olacaktır? Ortam sürtünmesiz olduğu için bizim kütlenin bir önemi yok. Çünkü sürtünmeden dolayı bir enerji kaybetmiyoruz. 1 bölü 2 m çarpı V'nin karesi. Şimdi burada mv kare yazdığımız kısımda buradaki enerjimiz sabit. Eğer sen kütleyi arttırırsan bakın burası da yine sabit olması gerekecek. E değişmez. Çünkü başlangıçtaki enerji değişmemiş olduğundan dolayı aktarılan enerji. O zaman E sabit ise 1 bölü 2 m çarpı V kareyi yazdım. Peki benim burada kütle artıyorsa bu sabiti yakalayabilmem için hızının da azalması gerekiyor gençler. Bu da hızını azaldı. Güzel bir yorum sorusu. Enerjisi değişmiyor ama hızında bir azalma gözlemlenir. Doğru cevap C seçeneğidir.
Şimdi gençler, sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde hareket eden bir cisim hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Bakın hız ve zaman grafiğidir bu. Buna iyi dikkat edelim. Birinci bölgede net kuvvet cisim üzerinde pozitif iş yapmıştır. Bakın burada V sabittir, F sıfırdır ve yapılan iş de sıfır olacaktır. Burada pozitif bir iş yoktur. Yani daha doğrusu hiç iş yapılmamıştır. İkinci bölgede net kuvvet cismin üzerinde negatif iş yapmıştır. Çünkü eğer bakın hız ile kuvvet aynı yönlü olursa cismin hızı artar. Zıt olursa azalır. Burada azaldığı için negatif iş yapılmıştır. Bu doğrudur. Üçüncü bölgede net kuvvet cismin üzerinde negatif iş yapmıştır. Yanlıştır. Çünkü burada durmuş ve burada hızını arttırıyor ama eksi bölgede. Negatif iş dediğiniz zaman enerji kaybetmesi lazım. Hayır. Buradaki enerjiyi zaten 2'nin sonuna kadar 2t'ye kadar kaybetti, durdu ve buradan buraya gelirken hızını arttırdı. O zaman bu da yanlış olmuş oldu. Doğru cevap B seçeneği olur. Şimdi şekildeki diyor bize sürtünmeli yatay yolda 2 kilogram kütleli cisim 10 Newton'luk bir kuvvet etkisinde yol boyunca çekiliyor. Ama bakın hızı 12'den 8'e düşmüş. Buna göre sürtünmenin yapmış olduğu işi, net işi, sürtünme kuvvetinin etkisini soruyor bize. Şekildeki sistemde 10 Newton'luk kuvvet cisme etki ediyor. Hızı 12'den 8'e düşmüş ve 10 metre yol boyunca F kuvveti etki etmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Sürtünme kuvveti 18 Newton'dur. Eğer iş var ise enerjide bir değişim olacaktır. İş eşittir yazarsam 1 bölü 2 M aynen yazdım. V sonun karesi eksi V ilk yazmam lazım. Burada kütlemiz 2 kilogram olduğu için birbirini götürdü. Hızlarının karesini alırsam burası 144'e 64 olur. Bu da 80 Joule eşittir. Yalnız bakın dikkat ederseniz eğer burada hızda azalma olduğu için yapılan iş F sürtünme eksi F çarpı yol boyunca 10 olarak buldum. Ve bunu devam ettirdiğimde hemen ne yazmış olacağım? 10 diye belirttim.
80 Joule'a eşit oldu. Burada birbirini götürdü. F sürtünme eksi 10 eşittir 8 ise F sürtünme 18 Newton. Buradaki önemli kısım sürtünme kuvveti büyük olduğundan dolayı cismin hızı azalmıştır. Birinci önermemiz doğrudur. Net kuvvetin yaptığı iş 80 Joule'dur. Doğru. Zaten 80'i burada bulmuştum. Cisim ile zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısını bize soruyor. 18 eşittir K çarpı 2 çarpı 10 yazarım. O zaman K'mız da 0,9 oldu. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet, yayların bir esneklik potansiyel sorusu ya da soru tarzı karşımıza geldi. 4 kilogram kütleli cisim asılınca burada x metre kadar uzuyor. Uzama miktarını bize sormuş. Ne kadar uzayacağı. Şimdi gençler bir defa Hooke yasasını iyi bileceğiz. Bu yaylar, yani yay dediği zaman aklınıza şu Hooke yasasını bir kazımanız lazım. F çarpı X. Peki ben bunu uzatacak kuvvet mg'dir. Bu da 40 Newton'a eşittir. 4 çarpı 10'dan K'yı aynen, K'yı da zaten bize vermiş, pardon. 200 olarak yazdım. Çarpı X. X eşittir sıfırları götürdüm. 1 bölü 5 olarak yazdım. O da 0,2'dir. Bu doğru. Depolanan enerji 4 Joule'dur. Depolanan enerjiyi yazarsam 1 bölü 2 yayların enerjisi K'mız 200 çarpı 0,2'nin karesi. Peki ben burada 100 olarak yazarım. Burası da 0,04 yaptı. 2 tane 0, 2 0'ı götürdü. O zaman 4 Joule oldu. Bu da doğru olmuş olur. Şimdi cismin yere göre yer çekimine potansiyel enerjisi 32 Joule'dür demiş. Peki benim burada 1 metreydi. Bunun ne kadar uzadı? Buradan buraya 0,2. Bunun yere olan uzaklığını da 0,8 yazarsam. Peki ben potansiyel enerjiyi nasıl yazacağım? MGH'tan gidiyorum. Kütlemiz 4 çarpı 10 çarpı 0,8. O da 32 Joule olarak bulunur. Bu da doğru cevaptır. Adana dedik, 1, 2 ve 3 olarak bulmuş oldum. Şimdi geldik gençler. Buradaki soru, şu tarafı bir temizleyelim. Daha rahat görmemiz için. Hemen sildim.
Şimdi bize burada diyor ki soruda yatay düzlemde bir cisim uygulanmış ve sürtünme kuvvetleri verilmiş. Hangisi fiziksel anlamda iş yapmaz? Şimdi fiziksel anlamda iş yapamaması için hareket yönü ya da doğrultusu üzerinde olmaması lazım. Burada hareket yönü ve doğrultusu üzerinde olmayan sadece tepki kuvvetidir. O da zaten iş yapmayacaktır. Cevap B seçeneği olur. Şekildeki gibi verilen E1, E2 ve E3'tür diyor. Buna göre potansiyel enerjileri sırasıyla nedir diyor. Bakın gençler, buradaki potansiyel enerjilerinin sırasını soruyorsa bunların kütle merkezlerini bulmam lazım. Kütle merkezinin yere göre potansiyel enerjisi. Bakın buranın kütle merkezi şu iki tane cisim birbirine özdeş olduğu için bunun yere olan uzaklığı bu olacaktır. Şuranın şu iki tane cismin kütle merkezi bu nokta oldu. Bunun kütle merkezinde alırsam eğer bu ikisi de tam yarıda olmayacak. Biraz daha şu seviyede olacak. Bunun kütle merkezi ise daha yukarıda olacak. E3, E1 ve E2 olur. Doğru cevap Adana'dır. Hava sürtünmesi ihmal edildiği bir ortamda H kadar yükseklikten bir cisim serbest bırakılıyor ve yayı en fazla H kadar sıkıştırmış. Yani yayı da çarpma sonucunda H kadar ya da H kadar sıkıştırıyor. Buna göre H yüksekliğinin değerini veren bağıntıyı benden istiyor. Potansiyel enerjisini yazarsam mg2h yazacağım. Çünkü hem buradaki yüksekliği alacağım hem de buradaki yüksekliği almam lazım. Son noktaya göre. Yaydaki sıkışma miktarını belirtirken 1 bölü 2 K çarpı X'in karesi. Zaten buna da biz H demiştik. Buradan H kare geldi. H'ler birbirini bir tanesini götürmüş oldu. Denklemi biraz daha burada açarsam mg çarpı 2 eşittir 1 bölü 2 K çarpı H oldu. 4mg bölü K olur. H'nin istenilen seviye 2016 senesinin sorusu buydu. 2017 senesine geldik. 15. Soruya geldik. Düşey kesiti şekilde verilen K noktasından serbest bırakılan cisim en çok T noktasına kadar çıkabiliyor. Yolun LN bölümü sürtünmeli olduğuna göre, yani bu bölüm sürtünmelidir.
Buna göre hangileri doğrudur diyor bize. M noktasından bırakıldığında S noktasına kadar çıkabilir. Şimdi bakın gençler, burada harcanan toplam enerji 2 mGh'lık bir potansiyeli kaybetmiş. Hemen ben şuradaki her bir bölmeye MGH, MGH diye sürtünmeden dolayı kayıp olarak yazabilirim. M noktasına sen bıraktığın zaman buradaki toplam 2 MGH olacaktır. Birini yolda zaten kaybetti. Birini de çıkarken buraya neyle gelmiş olacak? Bir MGH ile geldi. Ancak S noktasına kadar çıkabilir. Doğru. U noktasından serbest bırakılan cisim, yani U noktası dediğimiz buradaki kısımdan serbest bıraktığımızda, işi tam tersi düşündüğümüzde M noktasına kadar çıkabiliyor. Bakın burada 1, 2, 3 MGH'lık enerjim var. Buraya geldiğimizde dönüşte 3E'lik enerjimi olduğunu düşünelim. 3 MGH'a 3E, 3 MGH'a eşit olduğunu kabul ettim. Peki ben buradan devam ettim. U noktasında bıraktık. M noktasına kadar gelebilecek mi? Şimdi çıktık. Birini çıkarken kullandı. 2 MGH'ımız kaldı. 2E'miz var burada. Buradan buraya gelirken bir tane çıktı. Bir tane de sürtünmeye harcadı. O zaman toplam harcayacağı enerji ne yapmış oldu? 3E idi. Zaten bir tanesini burada kullandı. 2E kaldı. İkisini de burada kullanacağı için M noktasına kadar çıkabilir. Doğrudur. M noktasından bırakıldığında harekete geçmez diyorsa yanlıştır. Harekete geçecektir. Zaten 1, 2 ve 3 diye bir cevabımız olmadığından dolayı doğru cevabımız burada ne olacaktır? 1 ve 2 olarak buluruz. 2017 senesinin soru. Çok güzel bir test sorusudur iş ve enerji ile ilgili. Böyle müfredata uygun, çok da böyle işleme boğmadan sorulan soru tarzlarına oluşturuldu. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.